In four hundred meters, turn left.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Forza Horizon beşe kaldığımız yerden devam edeceğiz ve Kaan Recep İvedik arabası. <laughs> Böyle böyle.
evet arkadaşlar, Recep İvedik arabasıyla gezeceğiz. Ve bugün sadece ben oynayacağım.
Evet, bir önceki videomuzu izlerseniz anlarsınız. Bir önceki video, bu arada her yerde bu arabadan var. Bir önceki videoda da ben tek başıma gezdim ama o biraz sıkıcı bir video oldu.
Şimdi arkadaşlar benim videomda ise şehri gezeceğiz.
Şehre bakacağız. Şehir turu yapacağız.
Evet.
Şehri puanlayacağız.
Arkadaşlar bizim videolarımızı izleyen varsa görürler zaten.
Arkadaşlar farkında mısınız? Her yerde bu arabadan var. Yani biz bir bug oluşturduk şu anda.
Turn left.
Yani şu önümüzdeki araba bizde aynı. Yani değil.
Değil.
Ama hepsi aynı neredeyse. Her yerde bu arabadan var. Sanırım bizim bu arabalar yarışmamızdan dolayı hani belki yarışır diye bu arabaya e, Ferrari'ler falan koymaz. O yüzden sanırım bu arabaları seçmiş. Bir de ben bu yollara geldim arkadaşlar. Ben buralarda dolaştım bir önceki videolarda. Dağ turu yaptık. Ama o kadar da dağ turu olmadı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar
Yarış falan yaptım. Ve tam başka bahsetmeyeceğim çünkü izleyin.
Arkadaşlar şimdi ise şehri gezeceğiz. Hani bizim görevimizdeki şehri. İşte şu an geçiyoruz.
Şehir çok güzel yalnız.
Supra şehri. Aa arkadaşlar bak önümüzde bir tane daha var.
Arkadaşlar o videoyu izleyemedik ha bu arada.
Biliyorum.
Unuttuysan şey, telefon kapandı sonrasında.
Maalesef ki telefon kapandı.
At the roundabout, take the third exit.
Dur bir saniye geç arka. Aga geç sağıma. Senin ben arkama bakıyorum, geçiyorum. Ay!
Araba kaydı.
Oha!
<laughs>
Oha!
Evet arkadaşlar.
Bir anda öyle bir kaydı ki araba. Bu arada arkadaşlar bu şehrimiz hmm, böyle küçük evlerden oluşuyor. Tatlı evlerden oluşuyor.
In two hundred meters, turn right.
Meksika'da geçiyor bu oyun. O yüzden.
Evet arkadaşlar.
Büyük binalar olsa daha keyifli olabilirdi.
Aman tanrım, adam drift ata ata geliyor.
Ay ilk defa yeni bir araba. O da Ford Focus'tu.
Turn right.
Turn right diyor. Aa. Minik bir yol. Şehirde bu yol. Ne işi var? Karşı yukarıdan çıksa, şuradan yukarı çıksana.
Bir saniye bir etrafa baktım. Arkadaşlar şu yukarıdan şu yukarı.
O araba önden çekiş olduğu için arkadaşlar böyle yapıyor.
Şu yukarı bir çıkalım. Ne var ne yok.
E sadece sokakmış. Ama çok tatlı bir sokak. Minnak.
Ben bir aşağı ineceğim çünkü aşağıda yeni bir yer keşfettim.
Burası toprak yol. Nereye? Karşılara kadar gidiyor te. Dağa bak, karşı dağa. Olduğu gibi. Arkadaşlar bu videoda burayı gezeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şehir gezisi yapacağız. Şehir turu yapacağız. Arkadaşlar bir şey değil mi? Bu şehrin adı çok komik. Şey, Kurbağalar şehri miydi neydi?
Evet.
Onun gibi bir şeydi.
Kurbağa kafası mıydı? Kurbağalar, kurbağa kafası şehri miydi? Bir şeydi. Kurbağa kafası şehri.
Kur, kurbağa bacağı şehri.
Kurbağa kafa, kafayla ilgili bir şeydi de.
Kurbağa kafası şehriydi. Kurbağa doğru, şehir de doğru ama işte kurbağa ile ilgili bir şeydi. Çok değişik bir ismi var. O görevi bir daha başlatabiliriz.
Görebilirsiniz işte arkadaşlar oradan derken.
Bazen görev falan da yapıyoruz.
Aha şey, ilk defa motor görüyorum oyunda. Bir tane görevde olmuştu ama biz arkadaşlar onu paylaşmamıştık.
Çünkü telefon bir anda çat diye kapandı.
Evet. Bizim telefon da o zaman şarjı yani beş, beş, beşteyken çekiyorduk. Yarısını çekebildik, sonra çat diye kapandı. Bütün şey paramparça oldu.
Bak biz iki saattir boşuna konuşuyormuşuz. Neyse. Bu arada şehir çok güzel.
Evet.
Balkonda birisi, birisi mi var? Geri git.
Bütün balkonlarda.
Balkonlarda birileri var.
Evet, hep öyle ki. Bak bakıyor mesela şu arkamızdaki. Abi yapma, çarpma.
Bak herkes balkondan dışarı bakıyor.
Şu abi bakıyor.
Acaba bu deli deli Recep kim?
Ara gaz veren Recep'im ben.
Ama Recep İvedik'in arabasıyla aynı değil. Recep İvedik'in arabası sanırım Fiat'tı. Bu e, Ford.
Arkadaşlar şuradaki cami mi bana mı öyle geldi?
Hayır, kilise.
Oha, bütün adamlar burada toplanmış. Bir saniye arkadaşlar, bir şey deneyeceğim, sizce olur mu? Çok kayıyor ama.
Önden çekiş olduğu için ölmem olmaz.
Ana kapı kapalıymış. Ben kapı açık sandım da direkt zaten çıktı. Neyse şimdi geçelim.
Ben drift atacağım sandım.
Aha. Aha bak. Bak ne var arkadaşlar. Bizim geçtiğimiz köprü.
Tünel.
Bizim geçtiğimiz tünel, pardon ben köprü diyorum. Tünele nedense.
Kaan, Kaan.
Abi, abi yapma abi. Abi yapma. Recep İvedik'in arabasını kıramayız biz. Emanet de.
Recep kızacak bize. Recep'ten Recep'ten ödünç aldık.
Arkadaşlar ya. Recep.
Bir de şehir yarışı varsa şehir yarışlarına katılsana burada. Sokak yarışı.
Oha.
Mahalle yarışlarına katıl Kaan.
<clears throat>
Mahalle yarışlarına katıl.
Tamam.
Recep İvedik'le.
Bir saniye, ben şu arabayı çok kırdığım için. Ya da yok, değiştirmeyeyim.
E, bugün Recep İvedik günü.
Evet.
Böyle.
Bird. Sağdan giderim. <clears throat> Şey diyeyim mi arkadaşlar? Kaldırımdan gideceğim şuradan.
Bugün şehirde tur atıyoruz. Oradan yukarı çıksana.
Kaldırımdan.
O kaldırımdan yukarı çık.
Arkadaşlar abim dedi ki kaldırımdan yukarı çık. Çıkıyor. Al. Çık git. Allahu Ekber. Recep İvedik geldi. Recep İvedik.
Böyle. Böyle.
Anam. Recep İvedik bizi dövecek. Anam. Lan bu. Çok hızlı çıkıyor arkadaşlar bu.
Recep'i biz Bugatti Duo hediye edelim bence. <laughs> Arabasını perte çıkardık. Oradan geçsene.
Şunlar sizce kırılır mı? Oh, araba kırıldı onun ya.
Birisiyle burada yarış yapsana. Şu öndekiyle yap mesela, Done ile.
Tamam. Dome. Okuma yazma yok musun?
Done dedim. Ha, Dome'ymiş. Ben Done. Bu araba seni kesin yener.
Yener.
Bu Volkswagen çok hızlı. Ben öyle gidiyorum.
Recep İvedik bununla dört yüzle gidiyordu. Tabii bizim öyle bir şansımız yok. Çık bakayım. Arkadaşlar yener miyim Recep İvedik arabasıyla? Yazın yazın yazın. Abi bu ne, dağa mı çıkıyorsun?
Ya oradan hile yapma Kaan. Çünkü araban çıkamaz.
Anam. Anam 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 anam.
Hile yapma çünkü seni bu şekilde yaparsan yener. Uyu.
Arkadaşlar araba gitmiyor, hadi. Hadi bakayım. Göster herkese gerçek yüzünü. Bastır.
Yoldan git, yoldan. O şekilde
Gidiyorum, anam düşecektim.
bas gaza Kaan, öndesin.
Evet arkadaşlar öndeyiz.
Çıkın önümden. Geldi Recep İvedik geldi. Herkesi yenmeye geldi. Volkswagen kimmiş diyor Recep İvedik.
Kaan sonrasında e, videonun sonunda e, şey dağdan atlayalım. Bu şehirdeki şehrin ortasına atlayak.
Koş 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 koş. Bastır.
Şimdi Kaan şehrin oraya gel.
Uhu. Aman aman. <clears throat> Tamam.
Şimdi biz bence dağdan atlayak. Buralara da hiç gelmedik.
Evet. Evet. Şurada anam. Nome nerede Nome? Dome miydi? Nome miydi? Neydi? Arkadaşlar bu arada kanala abone, ab, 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 abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız bu seriyi abone olup like atmayı unutmayın.
Atla!
Atlayayım mı?
Atla oradan.
Arkadaşlar Ege atla diyor.
Atla! Atlayacak bir şey yok ki. Bu arada şehir kocamanmış.
İşte kocaman.
Arkadaşlar burayı bir, bir videoda bitiremeyiz burayı gez, gezersek.
Anam.
Orası kırılmayan duvar.
Bir şu yukarıya bakalım.
Okey, hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada şehrimiz böyle kocaman.
E tamam, haritadan bakınca küçük görünüyor. Kocaman dağdan bakınca.
Ana! Ya abi bir dur ya. Recep İvedik.
Recep İvedik bize kızacak ve bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.
Goodbye.